Arkadaşlar iyi akşamlar. Hazırsak hemen sorularla başlayacağız. Buyurun Doruk Bey.
Ee, Doruk Tecimer, T R T Spor. iki birlik bir mağlubiyet söz konusu. Aslında geriye düştükten sonra Fenerbahçe iyi bir reaksiyon verdi. Bugünkü oyunu nasıl değerlendirir? Teşekkür
Devre arasında. Skor iki bir. Oyun bitmedi. Devre arası. Yani devre arasında iki bir yeniliyoruz. Ve stadyumumuzda oynayacağımız ikinci yarı var. Haydi.
Buyurun Doruk Bey.
ederim. Bugün saha içinde e, hoşuna giden şeyler ne oldu ya da e, oyuncularının eksik yaptığı şeyler ne oldu?
altı ya da yedi hafta çalıştığımız için birçok şey eksik. Ve Şampiyonlar Ligi maçı oynamak, eleme bile olsa seviye yüksek. Ve elbette henüz otomatik olmayan bazı şeyler var. İki rol, iki sapma görebiliriz diyebilirim. Ama iki kendi kalesine gol veya iki sapma demek çok boş olurdu. Henüz birkaç şey daha eksik ve bazı şeyler daha oturmadı. Kendi taç atışımızda gol yediğimizi söylemeyi, taç atışımızda gol yiyoruz ve sahamızın ilk üçte birinde topu kaybederek doksan küsur dakikada gol yiyoruz. Lugano'ya karşı bir duran topta gol yedik ve aynı zamanda kendi yarı sahamızda veya üçüncü bölgemizde kaybedilen bir topta son dakikada da gol yedik. Bunlar bedelini ödeyebileceğiniz hatalar. Bu yüzden bugün bu iki golü yedik. İyi futbol oynadık, iyi bir mentaliteye sahiptik. Birçok fırsat yarattık. Kaleciyle karşı karşıya kaldığımız fırsatlar vardı. Kalecinin kalede olmadığı fırsatlar vardı. Yani birçok şeyi çok iyi yaptık. Söylemekten hoşlanmıyorum ama Fred'i özlüyorum. Fred'i özlüyorum. O bizim için önemli bir oyuncu. Ama durum bu. Ve sezonlar da bazı böyle durumlarla şekillenir. Ama ilk yarı uzun süredir birlikte çalışan iyi bir takıma karşı biraz deplasmanda oynandı. Ve devre arasında iki bir. Hadi hemen gidelim. Kadıköy'e gidelim. Sarı dalgayla gidelim. Ve onları bekliyoruz. Ekstra. Biliyorum ki onlar şimdi bir haftalığına tatildeler ve cumartesi oynamak zorundayız. Ama bu da hayat. Bu da futbol. Hadi cumartesi. Cumartesi, salı günü oynanacak bu ikinci yarıdan daha önemli.
Soru şu şekilde: rakibinizin oyunu sizi şaşırttı mı?
Hayır, dün bir basın toplantısında her maçı izlediğimi söyledim. Ve sonuncusu.
Bu stadyumdaydı sanırım. Celta, Vigo'ya karşı ve tam olarak bu takımla oynadılar. Bu yüzden herhangi bir sürpriz olacağını düşünmüyorum. Onlar iyi bir takım. Farklı şekillerde oynayabiliyorlar. Farklı dinamiklerle, farklı tasarımlarla onlarla yüzleşmeye hazırdık. Yani sorun yok ve dürüst olmak gerekirse çözemeyeceğimiz bir durum yaratan büyük bir yapısal sorun hissetmedim. Uh, uh, dürüst olmak gerekirse bence iyi bir oyundu. Bence iyi bir oyundu. Yoğun, iyi bir hız. İlk yarıyı kazanmaya çalışan iki takım. Diyelim ki öyle. Ve hayır, hiç sürpriz yok.
Soru şu şekilde: sizce bugün farkı yaratan şey yarattığınız pozisyonlarda etkili olamamanız mıydı ve ikinci maçta farklı bir maç mı bekliyorsunuz?
Maçın nasıl olacağını asla bilemezsiniz. Asla bilemezsiniz. Ama dürüst olmak gerekirse farklı olacak şeyin sonuç olduğunu düşünüyorum. Lille'in bizim stadyumumuza gelip sadece savunma yapacağını hayal etmiyorum, inanmıyorum. Bence bu onların takım olarak doğasına aykırı ve eğer buraya bu şekilde oynamaya gelirsek evimizde de eğilimimizin aynı olacağını hayal edebilirsiniz. Fark kırk bin kişinin bizi desteklemesi gibi olacak ve bu bir rol oynayacak. Ama yine de iyi bir maç olacağını düşünüyorum. Küçük takımı seviyorum. Oynama tarzlarını beğeniyorum. Ama yaptığımız işten memnunum. Hatalarımızın bir kısmı. O gol önündeki hatalar. Çünkü fırsatları kaçırdık. Hatalar, gollerdeki hatalardan bahsetmiyorum çünkü sekmeler, yön değiştirmeler olabilir. Ama taç atışındaki hata ve kaybedilen toptaki hata er ya da geç çözmemiz gereken bir şey. Çünkü rakiplerimize çok fazla şey veriyoruz. Ama bu sonucu çevirebileceğimizi düşünüyorum. Geride olmaya alışkınız. Hep gerideyiz. Normalde golü görebiliyoruz. Her beş dakikada, her on dakikada golü görebiliyoruz. Ve normalde her zaman tepki veriyoruz ve sonuçları değiştirme kişiliğine sahibiz. Şu anda iki bir kaybediyoruz. Ve bence Adekoy bizi bekliyor. Biz de Lille'yi bekliyoruz. Ama yine de şimdi Lille'yi birkaç günlüğüne unutuyorum. Ve cumartesi günkü maça odaklanıyorum.
Soru şu şekilde: Tiago Santos'un performansı hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce Roberto Martinez onu milli takıma alacak mıdır?
O iyi bir oyuncu, gerçekten iyi bir oyuncu. Portekizli takım dediğiniz gibi. Seçimleri Roberto Martinez yapıyor. Portekiz çok sayıda iyi oyuncudan oluşan bir nesle sahip. Çağrılmak kolay değil ama açıkça o çok fazla potansiyele sahip bir oyuncu. Çağrılmak kolay değil. Ama onun açıkça çok fazla potansiyele sahip bir oyuncu olduğu belli.
Thank you. Have a good evening.